Herkese merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeç, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün için sizlere neler anlatacağız. Hep birlikte izleyip görmüş olacağız. İsterseniz başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle sizin için açıyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Eğer yeni tanışmışsak, bu videoma yeni e, gelmişseniz sizleri de kanalımda görmekten mutluluk duyarım. Ve şöyle göstermek istiyorum dostlar. Bakın isterseniz, evet, fincanın içerisine harika görünüyor, görüyor musunuz? Işık da o kadar güzel vurdu ki böyle harika. Hadi bakalım, isterseniz başlayalım. Evet, bir yere gidiyorsunuz, peşiniz sıra birilerinin de gelmesini istiyorsunuz sevgili yengeçler. Her yolda tek ilerliyorum, arkamdan gelecek birilerine de ihtiyacım var diyorsunuz. Söylediğiniz sözlerin peşinden gidilmesine, söylediklerinizin dinlenilmesine, biraz da saygıyı bana göstersinler dediğiniz yerde birileri peşimden gelsin, ben de bu hayatta biraz daha kendimi rahat hissedeyim diyebilirsiniz. Bunlar çocuklar olabilir, evlatlar olabilir, arkadaşlar, dostlar, aile bireylerinden birisi. Benim söylediğim sözleri ters algılamayın. Ben sadece sizin iyiliğinizi isteyerek bir şeyler bekliyorum ve sizden de beklentimin karşılanması için bir adım bekliyorum diyorsunuz. İşte burada o adımları görebileceğinizi, inşallah o adımları yaşayacağınız durumlar olacaktır. İki elinize de asa almışsınız sevgili yengeç. İki elinize de asayı almanız bana şunu gösterir. Dilekleriniz çok karmaşık bir halde, istekleriniz karmaşık bir halde, sıraya girmiş pozisyonda değil. Yani burada aslında dilekleri sıraya koymak önemlidir. Çünkü biri gerçekleşince ötekine odaklanırız. Ama burada siz birden fazla dileği birbirine karıştırdığınızı ve bu yüzden ne olacağını bilmediğiniz durumlarda olabilir. Ya da bir olayın işin için e, işin içerisinde çıkmazlığa girdiğiniz durumlarda olabilir. Çıkmaz bir sokakla karşılaşmış olabilir. Eliniz kolunuz bağlanmış, ne yapacağınızı şaşırır bir vaziyette de kalmış olabilirsiniz. Bu işin içerisinden nasıl çıkacağım bilemiyorum, kafamda karmaşık diyebilirsiniz dostlar. Ve e, pentagram yıldızı görüyorum. Yuvarlak bir şeyin içerisinde görünüyor burada. Yu, e, yuvarlak düşünün, içerisinde pentagram yıldızı var. Ve bir kişi onu e, sanki direksiyonmuş gibi çeviriyor. Şimdi pentagram yıldızı insan anatomisini gösterir. Yuvarlak insan enerjisini gösterir. Enerjinizi yönlendirmeye çalışan birileri var diyor sevgili yengeçler. Sizin dışınızda birileri sizin enerjinizle ilgilenmeye çalışıyor. Sizin enerjinizi ya da hayatınızdaki olan akışı ya değiştiriyor ya da ona yön vermeye çalışıyor. Yani neticesinde siz de duygusal olduğunuz için biraz buna müsaade etmişsiniz gibi görünüyor.
Ya da geçmişinizde böyle bir kişi sizin duygularınızı hep bir yön verir pozisyondaydı ama artık bu duruma bir dur deme zamanının geldiğini de düşünüyor da olabilirsiniz. O yüzden burada bir değişiklik yapabilirsiniz. Direksiyon benim elimde, başkasının eline geçmesi gerekmez. Ben şoförsem şoför olan kişi benim ve hayatıma ben yön veririm diyecek ve burada o direksiyonu ele alacaksınız demek istiyorum. Ve bir kemik var. Hani derler ya, ortaya kemik atılmadan köpeğin gelip gelmeyeceği belli olmaz diye, e, çok özür dileyerek söylemek istiyorum böyle. O yüzden hani bir, bir ortaya bir kemik atacaksınız dostlar. Düşmanı belirlemek. Asıl düşmanım kim? Ben düşman evet belledim biliyorum ama benim arkadaki asıl düşmanım kim? Ben onu görmek istiyorum diyorsunuz. Ve şöyle bir devam ettiğimizde eşyaların üzerine böyle e, beyaz e, örtüler sermişsiniz dostlar. Tozlanmasın diye örteriz ya genellikle yazlıklarda falan böyle, Allah bize de nasip eder inşallah böyle şeyler. E, yani kapatılır. İşte burada bir eşyaların üzerine e, kapattığınızı görüyorum. Taşınma işleri olabilir. E, belki gurbete gidebilirsiniz. Bunlar olabilir. Ya da bir değişiklik yapabilirsiniz. Anılara perde çekebilirsiniz. Geçmişinizle yüzleştiğiniz yerde onları bitirip farklı bir şeyde e, o da farklı bir şeye odaklanabilir. Yaşantınızdaki değişikliklere odaklanabilirsiniz. Bunlar da olabilir tabii ki. Geçmişinizi örtmek, kapatmak, belki de onlarla yüzleşmekten korktuğunuz için kapatıyorsunuz. İşte bunlar asıl sebepler olarak görünüyor dostlar. Devamında emekliyorsunuz. Emeklemenin devamı zaten yürümektir, merak etmeyin. Burada emek emek verdiğiniz yerlerde, emekleyerek ilerlediğiniz konularda inşallah yürümeyi de öğreneceksiniz diyor burada. Henüz hepimiz toyuz. seksen yaşında bile olsak, doksan yaşında bile olsak hala öğreneceğimiz şeyler oluyor. Çünkü yaşam sürdürdükçe, yani hayatımızda yeni şeyler var olmaya başlıyor. O yüzden öğrenmeye aç kalmamız gerekiyor. Ve siz burada öğrenmeye niyetli bir kişi olarak görünüyorsunuz sevgili yengeçler. Ve burada diyor ki emeklediğiniz yerde yürümeyi de inşallah başaracaksınız diyor. Aldık, kabul ettik. Hadi bakalım yedi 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 diyelim. Ve dostlar burada e, iki tane kova var. İki, ko iki kovayı da taşımaya çalışıyorsunuz. İçi öyle bir balık dolu, öyle bir birinin e, bir kovanın içi balık, diğerinin su dolu. Şimdi burada su enerjisi temizliği gösterir. Bazı konularda temizliğe ulaşacağınız, üzerinize atılacak iftiralar varsa onlardan kurtulacağınızı gösterir. Temizlenmek, aklanmak, paklanmak, akça olmak deriz biz genelde. O yüzden akça olacağınız durumlar olacaktır. Ve bir kovanın içerisinde balık olması nasibin, kısmetin geleceğini, üzerinize atılan iftiralardan şans eseri böyle ondan kurtulacağınızı, şansın sizden yana olacağınızı, mahkemeleriniz varsa lehinize işleyen durumlar olacağını ve gerçekten burada kısmetli bir durumda olacağınızı gösteriyor. Biz hangi döneme bakıyoruz? Kasım ayı dönemine bakıyoruz. Kasım iki bin yirmi dört dönemine bakıyoruz. O yüzden yani e, söyleyeceğim şeyler önemli sevgili dostlarım. Devamında burada dostlar ağzı açık kilit görüyorum ve elli üç rakamını görüyorum.
Şimdi elli üç rakamı ağzı açık kilit bizlere aslında şunu gösterir. Kilit normalde bir büyü demektir. Yani yanlış anlaşılmasın. Hani e, kaderinizde bazı hani açılamayan durumlar olmuş olabilir. Zorluk, kaderde tıkanıklıklar gibi durumlar olabilir. Burada kilidin ağzının açık olduğunu elli üç gün içerisinde bakın elli üç gün içerisinde kader konularıyla alakalı çarkın işleyebileceği, kaderinizdeki tıkanıklıkların yavaş yavaş o süre zarfında biraz daha zorlu da olsa mücadeleli bir şekilde geçeceğini ama sonucunda da o kilidin açılacağı durumlar olacaktır. Kilit ne demek? Bağlamak demektir. Bağlama büyülerinde genellikle yapıyorlar diye biliyorum ya da kaderi, kısmeti, işi mişi bağlansın, kitlensin, yolu açılmasın gibi yapanlar var. Allah onları, Allah onların bin belasını versin bu büyü yapan insanların ve e, yaptıranların da tabii ki böyle şeylere asla inanmıyoruz, öyle değil mi? Ve sevgili dostlarım burada e, merak etmeyin, kendinize böyle bir şeyin de yapıldığını düşünüyorsanız dua edin geçer. Hiçbir şey düşünmeden şey olmaz. Yani şimdi e, aman büyü yapıldı bir şey oldu falan, bunları çok düşünürseniz siz aktive edersiniz. Ama düşünmezseniz bunlar saçma sapan şeyler. Ben bunlarla uğraşmak, ilgilenmek istemiyorum. Ha, gördünüz mü? Atarsınız geçersiniz. Zamanında mesela bana da karataş büyüsü yapılmıştı. Ölüm büyüsüdür bakın. En korkunç büyülerden bir tanesidir. Ne oldu? Bakın sapasağlam karşınızdayım. Öyle değil mi? Yani o yüzden böyle şeylere e, inanmayın. Sizlere de, sizlerin de inanmasını istemiyorum dostlar. Devamında baktığımızda birileriyle bir anlaşma, sözleşme gibi durumlar yapılabilir. Eller uzatılıyor. Bir konuda anlaşma, e, bir sözün e, ötesine geçme e, gibi durumlar, aynı karar bağlamında olma gibi durumlar da olacaktır. Puzzle parçası, yapboz parçası görüyorum burada. Bazı parçalar, doneler yerine oturacaktır. Bunu gösteriyor. Kafanızda karışık olan şeyler varsa on üç gün içerisinde, bakın söylüyorum, on üç gün içerisinde kafanızdaki o soru işaretleri kalkacak. İnşallah olduğunda da lütfen burada da bekliyorum, yazarsınız. Ee, öyle oldu, böyle oldu diye. Hatta geçenlerde birisi yazmıştı, işinize terfi olacaksınız demiştiniz. Bir hafta içerisinde terfi oldum e, dediler. Geri dönüş sağlandı. Çok mutlu oldum hatta. E, dün de şey yapmışlardı. Eğer olursa yazacağım demişlerdi. Bakın iki gün oldu videoya ve sonra videonun sonunda şey yazmışlar iki gün sonra. Adımları atmaya başladık inşallah gerisi geliyor. Çok şükür diye de yazmışlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Hadi bakalım siz de böyle tarihlere ufak ufak not alın bakalım. Ve e, oklar görüyorum. Oklar yön demektir aslında. Yönünüzü bulamıyor olabilirsiniz. Çok fazla karışık duygular içerisindeyken çıkılmaz bir yönde de oluyor olabilirsiniz sevgili yengeçler. Duygularınıza e, Biraz da olsa yön vermenize fayda var. Çünkü duygularınıza yön vermekte çok zorlanıyorsunuz. Karışık duygular içerisinde olmanız, öfkeniz, problemleriniz, patlamalarınız, siniriniz, duygusal ilişkileriniz, ağlamaklı halleriniz, işte bunlarla alakalı şeyler sizin zihninizi yanlış şekilde yönlendiriyor. O yüzden kalbinizin sesini dinlemek yerine mantıkla bir düşünürseniz, bir oturun, bir tartın bakalım. Şöyle oldu, böyle oldu, bunu ne yapmam lazım, nasıl gidecek, bu durum nasıl olur diye bir düşünün bakalım. Ondan sonra zaten her şeyin sonucuna ulaşırsınız. Kulak sağlığınıza, kulak kristallerine, duyma problemlerine, kulakla alakalı mevzulara dikkatli olun. Kulak sağlığı sizin için önemli. Kulak egzamaları, bunlar da elbette ki olabilecek durumlar olarak görünüyor. Dört rakamı görünüyor, bir karar alacağınızı. Bu kararda e, sizi çok üzen birisiyle alakalı bir karar alacağınızı gösteriyor. Bu karar neticesinde inşallah kurtuluşa erersiniz demek istiyorum. Hazreti Ali'nin kılıcı gibi bir kılıç çıkmış sevgili dostlar. Burada e, çok önemlidir. Yani çünkü e, yani Allah'ın aslanı olarak nitelendirilir ve aynı zamanda kılıcını çektiğinde on kişiyi birden on kişiyle birden mücadele edebildiği söylenilirdi. Yani çok güçlü olduğunu adlandırılırdı. Yani o yüzden Zülfikar gördüğüm için söylüyorum. Burada güç kuvvet ele alınacağı söylenilir. İnşallah siz de gücünüzü kuvvetinizi yerinize alacağınızı gösteriyor bizlere. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Videonun başında dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sadece emeklerimin karşılığını bekliyorum dostlar. Sizler de desteklerinizi sunarsanız beni o kadar çok memnun edersiniz ki. Yani burada Yengeç Burcu arkadaşlarınıza ya da yükseleni yengeç olan kişilere de gönderebilirsiniz. Onlar da beni keşfedebilirler, dinleyebilirler. Onlar da e, bana destek olabilirler. Çok mutlu olurum tabii ki. Niye mutlu olmayayım? Ve aynı zamanda sizlerin yorumlarını görmek bile beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Enerjimi yükseltiyor. Sağ olun, var olun demek istiyorum ve şöyle sizlere tabağımı da göstereceğim. Biraz karanlık çıkabilir ama korkmayın, endişelenmeyin. Ben gerçekten net bir şekilde görebiliyorum. O yüzden ışıktan da dolayı biraz karanlık çıkabilir. Ve şöyle hadi bakalım başlayalım. Bununla alakalı da yorumlarımı yapmak istiyorum. Ee, bir bina ortadan ikiye ayrılmış, sanki üst tarafı yana doğru çökmüş gibi bir durum var. Ev tadilatları ile ilgilenebilirsiniz. Ev işleriniz, kiracınız, ev sahibinizle alakalı konular gündemde olabilir. Bunları gösterebilir. Ve aynı zamanda aynı apartmanda yaşadığınız bir akraba ilişkileri varsa bunlarla aranızda bazı çatırdamalar yaşanabilir. Yani bunları söyleyebilirim. Yani iyisiyle kötüsüyle her şey yaşanıyor hayatta. Yaşanması gerekiyorsa yaşayacağız elbette ki. Devamında sevgili dostlar burada iki yüzüğü görüyorum. İki yüzükte aynı parmağa giriyor. Yani sadece tek bir parmağa iki tane tek taş giriyor. Yani burada iki kere mi evlilik teklifi yaptınız ya da iki kere evlenme kararı mı aldınız? İkisi de olmadı. Üçüncüye mi artık e, istiyorsunuz. Böyle durumlar da olabilir. Tabii ki insanlar anlaşamayabilir. E, yani böyle konularda, mevzularda olabilir. Evlilik hayatınızda anlaşmazlıklar yaşadığınız konularla alakalı bazı işlerle ilgili belki de e, tüm yükün ve sorumluluğun üstesinden siz geldiğiniz konularda olabilir. Yani bu iki yüzün tek bir parmakta olması, yani tüm sorumluluğun sizin üzerinizde olabileceği konusu da aşikar tabii ki. Bunlar da olabilir, yaşanabilir demek istiyorum. Devamında dostlar böyle bir nasıl desem öyle bir şeye bakıyorsunuz ki önünüzde kocaman büyük bir şey var. E, goril gibi bir şey sanki, böyle büyük maymun gibi bir şey. Maymun demek şaklaban insandan söz eder aslında ve gorilin olması da yani önünüzde büyük bir düşmanın olduğu, çok güçlü bir karakterin olduğu gösterilir. Ve burada elinizde bir çiçek var. Yani e, aranızda yaşanılan sorunlarla alakalı birbirinizden özür mü dileyeceksiniz bilemiyorum ama yani burada e, yaşadığınız problemlerden dolayı belki ağızdan çıkan sözcüklerin yanlış telaffuz edilmesi sizi ve karşınızdaki insanı üzmüş olabilir. Karşınızdaki insanın daha keskin olmasını sağlamış olabilir. Bunlar da elbette olabilir. Yani o yüzden hani belki karşılıklı bir özür dileme durumları olabilir. Birbirinizi affetme konularıyla alakalı mevzular da gündemde olacaktır tabii ki. Devamında bir deniz var. Denizin e, kenarında kumsalda bir yerlerdesiniz. Kumsaldaki toprakları devamlı bir şekilde eşelediğinizi görüyorum dostlar. Burada yani bazen bana rahatlık batıyor diyorsunuz. Çok özür diliyorum. Çünkü hani e, eliniz ayağınız durmuyor. Şunu da yapayım, bunu da yapayım, şöyle de yapayım, o kişiye de yardım edeyim. Yani bir hep bir koşuşturma peşindesiniz. Biraz rahatınıza bakın. Biraz deniz, kum, güneş, bunun e, heyecanına bakın. İlla ki kendinize bir iş çıkardığınızı gösteriyor burada. Biraz yani bu konuları da bir kenara bırakın ya. Hani rahatlama sürecine, kafanızı dinleme sürecine geçerseniz daha iyi olacaktır sizin için. İnişli çıkışlı dönemlerdesiniz ve burada e, sevgili dostlarım inişli çıkışlı süreçlerde olmanız da biraz daha sizi zorluyor olabilir ama geçici bir süreç, hatta kısa bir süre içerisinde geçebileceğini de söylemek istiyorum. Yeni bir gün, yeni bir hafta, yeni bir ay, aslında bu aya giriş sizi biraz daha umutlandırmış gibi sanki. Kasım ayı bir farklıdır da ben buraya geçince belki de bazı şeyler daha da farklı olacak gibi bir hissiyata kapılmış olabilirsiniz. O yüzden duygusal konularda böyle biraz e, kendinizce böyle daha farklı bir süreçtesiniz. Bu Kasım ayı sizi biraz daha böyle nasıl desem enerjiyi yükseltiyor diyebiliriz. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek, onları da e, sizin için aktarmak istiyorum sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Benim ikinci bir kanalım var biliyorsunuz. Eşimle birlikte yapıyoruz.
İki Kelam Karavan diye e, orada yayın yapıyoruz. Orada da bizleri izleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Oradan da yüzümü görebilirsiniz, ailemi görebilirsiniz. E, oradan bizleri rahat bir şekilde tanıyabilirsiniz tabii ki. Hadi bakalım başlayalım sevgili yengeç. Bakalım ne diyor buradan. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Çünkü bir şeyde kafanız karıştırdığında şüphe uyandırırsınız. Siz şüpheye uyandığınızda ne oluyor sevgili dostlar? Bunu irdelemeye başlarsınız. İrdelemeye başlayınca da o işin ucunu bırakmak istemezsiniz. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanının olduğunu ve ruhunuzla yeniden bağlantı kurmak ve hepsinin dışarı çıkmasına izin vermeye ihtiyacınızın var olduğunu söylemek istiyorum. Olumsuz enerjiler sizi uzun zaman süre bırakmıyor. Yakanızı bırakmıyor. O yüzden ne yapacaksınız? Biraz daha bunları böyle bir geriye doğru almanızda fayda var. Ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı olacaktır. Allah'a güven, gerisini boş ver. Çünkü yani Allah hepimiz için en iyisini verendir. Yani o yüzden iyisiyle kötüsüyle ne olacaksa o bize verir başımızın üzerinde ve biz de onun üstesinden, onun sınavından kolaylıkla kurtulmaya ve çalışmaya, kazanmaya çalışırız açıkçası. Şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirin. Ne konuda mutlu olmak istiyorsunuz, neyi istiyorsunuz, aslında aklınızdan geçen nedir, bunları bilmek lazım. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli de olmayabilir. İzin verin evren her türlü dengesizliği sizin için düzeltmeye çalışsın. İyi, olumlu ve güzel şeyler konuşmaya bakın. Çünkü ağzımızdan çıkan şeyler dua niteliğindedir. Ne söylediğimize dikkat edelim lütfen. Gerçekten benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu gösterebileceksiniz. Bu özgürlüğünüzün ilk adımı olacak ve Yengeç Burcu kendini ispat etmeyi çok sever. Yani kendini ispat etmeyi, insanları ispat etmeyi ve bunun için çaba harcamayı gerçekten çok sever. Ee, yani böyle de bir yapısı vardır. Çünkü takıntılı bir burçtur. Hani bu kötü anlamda söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ve her şey her zaman e, ve her şey her zaman göründüğü gibi olmadığını bileceksiniz. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olacağını da fark etmeniz gerekir. Çünkü ilerleyen zamanlarda sizin için e, sürprizi olmasa bazı şeyler yaşanılacak diyor burada. Düşüncelerinizi olumlu tutun. İnandığınız şeyler sizi sınırlandırıyor olabilir. Enerjinizin daha da yükseleceğini zaten göreceksiniz. Olumlu konuşun. Az önce söylediğim gibi olumluluk, olumlu konuşmak, olumlu enerjiler bizleri farklı bir açıya sürükler. O yüzden olumlu olmaya çalışın ve bakalım ilerisinde neler olacak. Zaten izleyip görmüş olacağız hayatımızı. Ve şöyle kartlar seçeceğiz dostlar. üç tane kart seçeceğim. Hangi kart seçtiğinizde yorumlarda bekliyorum.
Ve bakalım bu kart size hitap ediyor mu, onu da yazın lütfen. İşte üçüncü kart seçtim ya da ikinci kart seçtim, birinci kart seçtim. Çünkü ben bunda uyum sağladığıma inanıyorum. Ya da e, bana uyum sağladı gibi şeyler yazabilirsiniz. Ben de çünkü merak ediyorum. Diyorum ki hani e, acaba uyum sağlıyor mu e, paydaşlarımla, nasıl oluyor, ne bitiyor? Onları da öğrenmek istiyorum tabii ki. Ve şöyle sevgili yengeç, hazırsan senin için üç kartı da bakalım şöyle bir seçelim. Şöyle aldım. Hadi bakalım hangisinde odaklanıyor? Hangisi senin için iyi e, ya da hangisi sana hitap ediyor? Şöyle bir düşün bakalım. Neticesinde ne çıkacak ben de merak ediyorum. İlk kartı seçen sevgili yengeç. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Mavi sizin renginiz sevgili dostlar. Şu aralar mavi rengine biraz daha dikkat edin. İletişim zamanınızın çok kuvvetli olduğu bir dönemde olacaksınız diyor. O yüzden sevgili yengeç, birinci kartı seçmiş olan yengeç, iletişiminde çok önemli konularda yer alacaksın. İkinci kartı seçenler, neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görev, görevini dosdoğru yaptığında ruhun yükselişe geçer. İtibar görmek istiyorsak itibar verecek şeyler yapmamız gerekir. Ve burada diyor ki sen itibar ve yükseliş göreceksin. Gözünü yüksekte tut. Hadi bakalım. Üçüncü kartı seçen dostlarımsa hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokacaktır. Beklentini ve bütünlüğünü kaybettirecektir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar almaya bak. Karar aşamasındasınız. E, farklı duygularla ya da duygularınızı çok fazla işin içerisine karıştırarak e, bir şeyler yaşamak istiyorsanız bu sizi zora sokabilir. O yüzden ne yapacağınıza dikkat edin. İsraf etmeden hayata devam etmeye çalışın bakalım. Evet sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay ve güneş burcu yengeç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Sağ olun, var olun. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.